Sevgili arkadaşlar merhaba. Şimdi bugünkü test yaptığımız cihaz yeni cihazımız olan Via Gold. Via Gold dedektör sistemi iki farklı sistemle, iki farklı teknolojiyle tasarlanmış olan hem 2D canlı grafik özelliği var, hem de sayısal değer özelliği ve point özelliği var. Cihazın metalleri test özelliği, metalleri bulabilme özelliği, metalleri altın, gümüş, boşluk ve değersiz olarak tespit ve ayrım yapabilme özelliğinin dışında derinlik hesaplaması ve oda, mezar gibi boşlukları da bulabilme özelliği var. Cihazımız son derece mükemmel, stabil çalışabilme özelliği var. Batarya göstergesi cihazın lityum bataryası kısmı içerisinde. Cihazın toplam ağırlığı büyük başlıkla birlikte 1 kilo 750 gram kadar çok hafif. Taşıması çok kolay. 3 parça halinde ve çok otomatik bir sistemle ayar özelliği var. Diğer videoları tamamen YouTube kanallarımızda izleyebilirsiniz. Özellikle azizdedektor.com sitelerinden ve YouTube kanallarından bunları izleyebilirsiniz. Cihazımız Ground bölümünden çok basit bir şekilde şöyle sağa sola salladığınızda bir ses gelecek. Ayarı yapıldığında point ve enter tuşuna bastığınızda aramaya geçer. Bu kadar basittir. Bütün metallerde arıyorsunuz. Bakın. Cihaz kolay kolay tepki göstermez. Kolay kolay herhangi bir sıkıntı, problem yapmaz. Yani piyasada bildiğiniz öyle çok abartılı satılan, işte aşırı derece test edilmiş gibi gösteren cihazlarda inanılmaz hatalar görürsünüz. Ama Via Gold sisteminde bunları görmeyeceksiniz. Yani çok stabil, çok düzgün çalışan bir cihaz olduğunu kullandığınızı anlayacaksınız. Bu dediğim testlerin tamamını uygulamalı bir şekilde ofis içinde anlatıyoruz. İsterseniz arazide de bu uygulamayı yapıyoruz sizlere. Bakın bu şekilde arama yöntemimiz yerden 5 santim şu şekilde sağa sola sallama yöntemiyle arıyoruz. Çok hızlı değil. Şimdi bir test amaçlı şu kayanın kalınlığı yaklaşık herhalde 30 santim var değil mi rahat?
Evet.
30 santim var. Altına şöyle bir 10-10 gibi bir halka bulduk burada. Onu koyduk. Buraya gelmişken de şimdi arazideyiz. Neresi de burası? Şerefli Koçhisar değil mi?
Evet.
Şerefli Koçhisar'dayız. Arazide tarama yaparken böyle de bir uygulama yapalım istedik. Küçük, organik olsun, güzel olsun diye. Parçamızı kenara koyduk. Bakın taşımızın üzerinde, yani şuralarda arama yaparken bakın herhangi bir sıkıntı, problem yok. Bir ses yok. Bakın şimdi. Biraz daha yaklaştırabilirsin. Görüyor musunuz?
Çok rahat şu kayanın içerisinde, altında. Şimdi bu uygulamayı niye yapıyoruz? Yani kayanın içinde de olsa bir 10-10 küçük bir parça da olsa bunu bulabiliyorsunuz. Daha da büyükse 1 metre, 1,5 metre kayanın içine kadar garanti bulabilirsiniz. Bakın şu kısımda hiçbir şey yok. Bakın. Şurada. Nerede parçamız? Parçamızı buraya koyduk. Tabi cihazın kullanırken şöyle bir özelliği daha var. Buradan metalin üzerine geldiğinde geçiş, bakın bitiş. Yani merkezi nokta. Nerede? Şöyle bir getir kamerayı yaklaştır istersen. Bakın. Şuraya koyduk. Bakın. Şimdi taşı kaldırsak taşın altına da koysanız problem değil. Ya da kayanın içine bir kasa yapıldı. Ya da işte bir define gömüldü. Üzerine böyle bir kapak taşı dediğimiz ki bu 30 santim var garanti. Bunun içine koyduğunuzda veya altına koyulduğunda bunu Via Gold'la rahat ve garantili bulabilirsiniz. Bakın. Görüyor musunuz? Ayrım modlarında bunları ayrıma geçtiğinizde bunların bakın bu ses değersiz. Değerli altının olduğunu çok rahat anlayabiliyorsunuz. Yalnız biz bütün videolarımızda şunu anlatıyoruz. Cihazlarımız özellikle post ödemeli satıldığı için bizde genelde çoğunlukla, tabi ofise geldiğinizde bunları test edebiliyorsunuz. Cihazlar ayrım modlarında %70 garanti veriyoruz. Burada mesela şimdi %100 gördünüz bunu. Ama bazen çok çürümüş galvaniz yapılarda hataya düşebilirsiniz. Bunu özellikle videolarda duyuruyoruz. Çünkü müşteri gelmeden bize güvenerek sözümüze istinaden posta ödemeli veya kargo ile adresini istiyor. Bunların tamamı kılavuzlarda ve videolarda var. Cihazın ayrıntılı ekran görüntülü diğer testleri YouTube kanallarımızda, yani azizdedektör.com ve YouTube kanallarımızda, sitelerimizde tamamını ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Daha da geniş kapsamlı bilgi isterseniz müşteri temsilcilerini arayınız. Bu videoları WhatsApp'tan telefonunuza isteyebilirsiniz. Böylece ürünle ilgili daha geniş kapsamlı bilgiye sahip olabilir. Başka markalarla kıyaslamak istediğinizde de en azından Via Gold veya A6 Plus cihazımızı onlarla birlikte karşılaştırma imkanı bulacaksınız. Dediğim gibi cihaz alırken cihazın derinliği çok önemli, hafifliği çok önemli. Ancak şu çok önemlidir. Tekrar söylüyorum. Bakın bu gezerkenki şu stabil olayı çok önemli arkadaşlar. Yani bunu her cihazda göremezsiniz bu stabilliği. Arama yöntemi de yerden şöyle 5 santim kadar yukarıda arıyorsunuz. Bu şekilde işlem yaptığınızda Allah'ın izniyle arama yaptığınız yerde herhangi bir gömü ya da metal heykel varsa bunları çok rahat garantili bulabilirsiniz. Via Gold'un tanıtımını yaptığımız videolarımızdan bir tanesini daha sonlandırmadan tekrar sizlere teşekkür eder. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızı YouTube kanallarımızdan izleyebilirsiniz.